Hepinize merhaba arkadaşlar. ShinigamiTR ekranlarına hoş geldiniz. Metro Exodus serimizin 7. bölümüyle devam ediyoruz. En son tatlı ufak şeyler yaptık. Ve sen kimsin lan? Duke. Lan belası, yukarıdan mı zıpladın?
Well, hello, my blood brother. Didn't see me, huh? The others don't either. I'm basically part of the scenery now. I heard you were headed to the terminal for the rail car. Then let me fill you in. The terminal can only be entered by water. Luckily, there is a dock with a boat nearby. Left there by the fanatics, it seems.
İsabeti azaltıyor ama tutarlılığı arttırıyor.
Inside there are just those, humanimal mutants, or so it seems.
Ben bunu alırım.
See that gas station? It's a bandit hideout. They ambushed the fanatics. These guys seem to be drawn to the terminal like flies to you know what. The bandits, three of them on my watch. Look at the building over there. Bandits keep captives there for ransom or something. But they sure go to town on the poor guys. I asked the colonel for permission to go in 3 times, but no dice. I understand why, but we have always protected common folk from lowlifes like these.
Birazcık kestireyim de bari.
So I'm having a hard time staying put. Oh well. See those?
Aha da uyandık. Geceyi geçtik. Tamam. Canım Duke'um beni bir korusun. Ben bir burada oh, uyudum uyandım. Kendime geldim. Duke nereye gittin lan? Bu bildiğin şey. Her olan orada. Evet. Eyvallah Duke'cum. İyi avlar dedi. Bize bilgiyi verdi. Biz de gidiyoruz şimdi şeyi yapmaya. Önce şuradaki şu soru işaretine bir gideceğim. Burada yanan bir ateş var. Bir soru işareti var. Bak birileri ateş ediyor. Burada bir şeyler olmuş. Bunlar iyi insanlara da benzemiyor hani. Buna bakmışız, ona bakmışız. Aa, 3 tanesi orada duruyor. Tamam, ben size hiç bulaşmayacağım. Goodbye my love. Bak burada kötü olaylar var. Kötü tipler de var muhtemelen. Neyse vururuz, kırarız, patlatır geçeriz. <clears throat> Bana küfür mü ettiniz lan siz? Östü lan. Küçüğü de öldürmek istemezdim ama. Sanki şurada da birini gördüm ama yanlış gördüm muhtemelen. Hadi gösterin kendinizi gençler. Lan kıpırdama işte. Tam ben sıkacağım saniye kafasını çevirir değil mi? Hep böyle olur. Oh. Bir saniye, burada sanki bir tane daha bir şey değilim. Ne oluyor lan? Burada dışarıda da insanlar var. Olur vururuz. Bir saniye, her yere bakacağım. Abi safe house daha bulduk. Bakayım. Evet, muhtemelen burada safe house.
Uyumayacağım, uyumayacağım, uyumayacağım. Hayır, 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 yanlış yaptım. Aa, geceye kadar uyudum. Ulan. El alışkanlığı. Yukarı basacağıma, yani W'ye basacağıma A'ya bastım. Lan o kadar adamların yarısını öldürdüm. Şimdi geri kalan yarısını gece öldüreceğim. Gece de yaratıklar çıkıyor. Neyse. Yaptık bir şey. Hem bir temizliğimizi, tamirimizi falan yapalım. Hı. Oğlum burada öküz gibi cam açık. Burada biz yatıyoruz cidden ve yaratıklar gelmiyor. Yersen. Aa, burada şeyleri öldürmüşler. Bu ne lan? Oyun. Benim şu an kafam bir dünya oldu. Bu ne? Karanlık bulut gibi bir şey beni sarıp duruyor burada. Buglandı mı ne? Bakın neyi yaktım ben burada? Ha, örümcek ağı varmış herhalde, o yanan o oldu. Bura kilitli. O zaman ne yapıyoruz? İçeriden giriyoruz. Evet, burada kilitli. İçeriden kilitlemişler. O zaman buradan devam ki. <clears throat> Şurada yaşayan birini gördüm. Piu, artık yaşamıyorsun. Ben de burayı rahat rahat bir lootlayayım bakalım. Yeni bir kıyafet parçası mı ne bir şey bulduk herhalde.
Evet, bu köşede başka lootlanacak bir şey kalmadı. Bizi burada bırakma ama hepinizi bırakacağım lan. Oh, bol bol loot, bol bol loot, daha çok loot.
Don't leave us here, do you hear? Hey, let us out, please.
Ne verirsiniz lan sizi çıkartmam için?
Don't leave us alone.
Ne kadar para o kadar iş canım.
Don't leave us here, do you hear? Hey, let us out, please.
Oh. Kitabı da alalım. Bu ne lan? Tavuk, tavuk herhalde o. Evet, adamlar tavuk kesmişler. De yiyemediler yazık. Çünkü biz onları yedik. Bir dakika, bunu ben mi öldürdüm? Ben olmasam gerek. Ben böyle öldürmem.
Don't leave us here!
Yanlışlıkla uyuduğum için ilk de öldürdüğüm cesetler kayboldu işin kötüsü.
Let us out, please.
Onların loot'unu yapamadım.
You're not a bandit, I can see that.
Gel lan dur.
Will you open the lock?
Çık lan çık hadi gel.
Though you are a heretic, we will pray for the salvation of your soul for as long as we live.
Lan hadi çıkın.
God bless you.
Prayer is great, but I'd like to thank you with something more substantial. Listen close. There's a room in the terminal. We bring all the sinful things there for the fish to purify them. Here, take this key. You're a sinner anyway, and there might be something of use for you there.
Ha, demek anahtar vereceksin. İyi iyi hadi.
Simon, you mustn't.
İyi bir işe yaradın her hiç değilse.
Silantius will excommunicate you for that.
He won't if you don't tell him. Or perhaps you'd rather die here.
Ulan sizi ben kurtarıyorum, sizi affetmez diye ödünüz bokunuza karışıyor. Şuraya bak.
Oh, of course not. I will tell.
Peki ben sizi affetmeyip de geri dönüp vursam ne yapacaksınız? Hı?
Let's give him some time to rest, then we'll walk back to the bridge with the Lord's help.
Yes, this will be done.
Evet, adam vurmaktan lootlayamadığım yeri sonunda lootladım. Tamam, burası tertemiz. Artık asıl ana görevimize gidebiliriz zannımca. Şuradan. Hoppala. Gece gece yola çıkıyoruz. Bu da hiç iyi değil. Bir de geceleyin anomaliler çıkıyor ortaya. Elektroşok verecekler totomuza. Bu arada yanlış olmasın, yaratıklardan çok şu anomaliden korkuyorum. Anomali daha beter çünkü. Yaratık ne ki? İki bıçak atıyorsun, iki mermi atıyorsun, ölüyor gidiyor. Ondan sanki çalışan motor sesi gibi bir şey duyuyorum ama size çok yanaşmayacağım. Bir görev yerime geldim. İçeride insanlar var. Ve bunlar hiç de iyi insanlara benzemiyorlar. Ha, haydutlar.
Because if there's no boat, the dumbasses start running around. Climb in, then strain the truck. Themselves every time. The real thing is they are ready to go to that terminal, but they're too afraid of us.
Hayret, çatıda hiç haydut yok.
As a matter of fact, I have.
Yoksa var mı?
That bastard Baldy dared me to do it once and I was drunk. So, what's inside? It's royally fucked up. Lots of half-eaten corpses hanging over the bar. I asked those fanatics about it.
Evet, çatıda da varmış.
Turns out it's their Silantius. When he became the boss, he started feeding all the dead to that fucking fish.
Artık yok.
Shit, that's hardcore as fuck. And to think they call us devils for carving them up. Sure, I cut their throats, but I still let them rot in peace like people. Putting them up as fish snacks. Well, that's really fucked up. I
Zevkine denemek için bir tane kargayı öldüreyim dedim. Acaba achievement gibi bir şey verir mi diye de yok. Vermedi.
There's also those fucking eels. So I take the boat into the main hall. The fucks start throwing shit at me and scream. So I think I better leave, and then that fucking catfish shows up. It didn't like the noise, so it just leaps out of the water, 15 meters high, knocks down the bridge where all the fuckers are gathered and starts chopping.
Shit, you can still hear the fucking sound. Giving me the creeps.
İçeride herifler var.
How did you get out there? Me? Why?
İçeri bir yerden çaktırmadan girmem lazım.
No fucking way I'm getting shot over this. Shit! You piece of fucking shit! I'm gonna rip you a new one for my brother! Fucking hell.
Hiç değilse harcadığım mermiye değsin be. Bu arada ağır zırhlıymış ha. Adamda bayağı zırh namına bir şeyler var. İdi. Hop. Güzel. Yeni bir şey de bulduk. Bu ne? Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bundan daha mı iyi o yoksa daha mı kötü? Ha, bundan daha kötü. Ama malzemelerini alayım. Benim şimdiki bu silahıma takarım ben onu ileride. Tamam. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Bir dahaki bölümde görevimiz olan şu çarpıyla soru işaretine gideceğiz. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.